Medine mezarlığı. Medine Baki mezarlığı. Rahmetli babam da burada gömülü benim. Hazreti Osman'ın gömülü olduğu, Ehli Beyt'in gömülü olduğu, Hazreti Fatıma'nın gömülü olduğu, Peygamberin kızlarının gömülü olduğu, Hazreti Ayşe annemizin gömülü olduğu, 10.000 peygamberi gören sahabi burada gömülü bu alanda. Ama dikkat ederseniz gece geç saatte sabah namazına doğru olan bu saatte çekilen çekimler, mezarları görüyorsunuz. Sanki her bir mezarın üzerine bir ölü kalkmış secde halinde Allah'a secde ediyor. Çok nadir bir çekim bu. Çok nadir bir çekim. Evet, çok nadir bir çekim bu. Ve böyle insanı tüylerini diken diken eden bir görüntü. Burası, şurası Hazreti Peygamber'in kızlarının olduğu yerdir. Bütün kızları bakın işte şatafat yok, debdebe yok, mermerler yok, kubbeler yok vesaire. Eskiden vardı bazı kubbeler, sonra yok şu anda. Hepsi sıra sıra dizilmişler. Başlarında bir taş var, bir hece taşı gibi bir taş var. O kadar sadece mahşeri bekliyorlar orada. Efendim bir tümsekte olanlar ise Hazreti Hasan ve Hazreti Abbas, Hazreti Fadıl, Kusem ve diğer Peygamber Efendimizin yeğenleri, amca ve çocukları, onlar hepsi oradalar. Ama Medine'deki görüntülere, mezar görüntülerine bir daha dönelim. Evet, görüyorsunuz değil mi? Bunlar hepsi mezar. Çoğu sahabi mezarları veya diğer Umre'ye gidip de orada vefat edenlerin mezarları. Görüyorsunuz mezarları. Sanki her biri mezarından çıkmış, secde ediyorlar ve Allah'a yalvarıyorlar sabah namazı vakti. Sanki ayaktalar, sanki sağdırlar, sanki hayat bahştırlar ve sanki orada efendim Medine'ye doğru Resulullah'ın oraya doğru dönüyor ve sonra kıbleye dönüyorlar ve namazlarını kılıyorlar sanki. Bu görüntüler de çok bana getirildiğinde ben izlerken çok etkilenmiştim. Garip görüntüler tabii. Hakikaten garip görüntüler. Orada 10.000 sahabenin gömülü olduğunu söylemek istiyorum. İçlerinde Ebu Hureyre'den tutunuz, Abdullah bin Abbas'a ve diğerlerine kadar hepsi efendim Hazreti Peygamber'i görmüş, ona iman etmiş bütün büyüklerin hepsi buradalar. Allah mekanlarını cennet eylesin, makamlarını âli etsin.
Medine-i Münevvere'de Resulullah'ın kabrinin yanından geçmek için hayli beklemek gerekiyor. Çünkü binlerce insan oradan geçiyor. Güzel bir düzen sağlanmış orada. Girenler başka bir kapıdan çıkıyorlar. Bab-ı Selam'dan giriliyor. Babul Baki dediğimiz Medine mezarlığı kapısından çıkılıyor. Böylece giren ve çıkanlar rastlaşmıyorlar birbirlerine. Kısa bir süre size vakit düşüyor Peygamberimizi selamlamak için. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Allah'ım sana binlerce salatü selam olsun peygamberine, peygamberine senin izninle binlerce salatü selam olsun diye dua ediyorsunuz, salatü selam getiriyorsunuz ve oradan dönüyorsunuz. Hazreti Peygamber'in kabri şerifinden. Bu bir berekettir. Allah bu bereketi size verdiyse bundan lütufkar olmanız gerekir, sevinmeniz gerekir. Mevlam bereketlerinden bizleri mahrum etmesin. Allah mahşerde bizi onlarla beraber haşreylesin. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi neye, kimi, niçin sevdiğine dikkat etsin diyor Peygamberimiz. Bizim de derdimiz, çabamız Kur'an-ı Kerim'e layık olabilmek ve Hazreti Peygamber'e salatü selam getirmek. Bir görüntü daha var Medine-i Münevvere'de. Ben efendim Ravza'da Peygamberimizin hemen sağ tarafındaki bir boşlukta kendime bir yer buldum. Bir sütunun dibinde kendime salatü selam getiriyordum Peygamberimize. Bana bir soru sordular. Bu soru da cevaplandırdım ben. Sanıyorum böyle. Çok da takip edildi. Ben bildiğim kadarıyla 1,5 milyon civarında bir izleyici kitlesi hemen kısa süre içinde o görüntü hoşuna gitti. Bana soruluyor. Soru da ilginç.
Hocam şu an Peygamber Efendimizin mescidindeyiz. Burada söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani yeryüzünün en güzel yerindeyiz. Cennet bahçelerinden bir bahçedeyiz. Burada sükut. Ne konuşuyor? Efendimizin huzurunda edeple susmaktan, ona salatü selam getirmekten, onun şefaatini dilemekten başka ne yapabiliriz ki? Evet, bana sorulan soru şu. Ravza'da Peygamberin hemen mezarının dibindeyiz. Ne demek istersiniz? Ben de diyorum ki ne diyeyim burada yani? Burada susmak en güzel sözdür. Edeple peygamberin dergahına sığınmışız. Onun sitarına yapışmışız, cübbesine yapışmışız. Kendi adıma konuşuyorum ben. Bu da sükût ile, tefekkür ile, salatü selam ve bir de mahşerde şefaat dilemekten başka ne yapabiliriz ki diyorum. Doğru olan duygular bunlardı. Bu sütunların dibinde, bu civarda çok iyi insanlar var, güzel insanlar var, alim kişiler var. Buraya gelmişler, buraya sığınmışlar. Çok ilginçtir. İlginç bir ayrıntıyı vermek istiyorum. Bak yani bu benim gözlemim tabii ki. Mekke-i Mükerreme ümmeti kaybolmuş, ümmeti helak olmuş olan peygamberlerin ölümü beklediği yerdir.
Medine ise yıllarını İslam'a adamış, tebliğe, irşada alışmış, alıştırmış olan, adamış olan insanların ömürlerinin son dönemlerinde gelip efendim tefekkür ettikleri yerdir. Medine Münevvere sanki üstadların, alimlerin ölümü beklediği yerdir. Gelmişler oraya. Her biri İslam'a hizmet etmiş, yüzlerce eser vermiş, talebe yetiştirmiş. Oraya sığınmışlar. Oraya etiyle kemiğiyle bürünmüşler, yığılmışlar oraya. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem getiriyorlar ve hayırlı bir ölümle Allah'a ulaşmayı temenni ediyorlar. Bu ayrı bir dünya, ayrı bir tefekkür, ayrı bir düşünce. Hayatını zevk-u sefa içinde geçirenler var. Hayatını böyle geçirenler var. Kim daha isabetlidir? Elbette ki Allah'a yönelik iş yapanlar daha bu konuda daha tecrübeliler, daha hakkaniyet sahibiler. Bu görüntü de yine Medine Münevvere'den, Mescid-i Saadet'ten, Peygamber Efendimiz'in kabri şerifinden olan bir görüntü. Bir şey daha söyleyeyim. Mutlaka bilenler bilir ama bilmeyenler çok. Çünkü orada da bana çok soruldu. Ben de yani bilinmemesini garip karşıladım. Yeşil kubbe var biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'in yeşil, şu görünen yeşil kubbe. Yeşil kubbenin altında kimler var diye hep merak ediliyor arkadaşlar. Kimler olduğu belli. Bunun bilmesi lazım artık. Medine Peygamberimizin mezarının olduğu yer. Mekke Kabe'nin olduğu yer. Mekke Kabe, Kabe Mekke'de. Peygamberimizin mezarı Mescid-i Saadet ile Peygamberimizin mezarının olduğu Saadet Mutluluk Mescidi ise Medine'de. Peki Peygamberimizin yanında kimler var? Hazreti Peygamber'in yanında Hazreti Ebu Bekir Efendimiz var, Hazreti Ömer Efendimiz var. O yeşil kubbenin altında üç mezar var. Resulullah, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer. Hazreti Fatıma büyük kanaata göre, yaygın kanaata göre demek ki gösterdim Medine mezarlığında, Cennetül Baki'de. Ama bir zayıf görüşe göre Hazreti Fatıma'nın da mezarı Peygamber Hazreti Ömer'in biraz aşağısında efendim beşiğinin bulunduğu ifade edilen, beşiğinin olduğu ifade edilen bir bölgede, yani kubbenin, yeşil kubbenin hemen altında bir bölgede diye ifade ediliyor. Eğer doğruysa tabii ki, ama kanaat, yaygın kanaat Hazreti Fatıma'nın Medine mezarlığında gömülmüş olmasıdır. Efendim bu yeşil kubbe, Mescid-i Saadet, Kubbe-i Hadra dediğimiz yeşil kubbe her Müslümanın aşık olduğu bir mekandır. Burada da yine kendinizi yakın hissediyorsunuz. Saatlerce otursanız bıkmıyorsunuz. Efendim Peygamberimize dokunur gibi olduğunuzu hissediyorsunuz. Şu anda en sakin olduğu anlardan biri çekim yaptığımız saatler. Yoksa geceleri, gündüzleri gördüğünüz gibi tıklım tıklım binlerce insan oradan geçip Peygamberimizin mezarının yanından geçerken bir dua edebilir miyim acaba?
Bunun temenni ve niyazındalar. Muhabbet meselesi tabii ki, seven sevdiğinin farkındadır. Bazen aşıka niçin çok konuşuyorsun diye sorulmaz veya niye çok susuyorsun da diye sorulmaz. Bu iş kalbi bir meseledir. Efendim bu mezar düzeninin böyle olduğu kanaatı yaygındır. Kimse içeri girmediği için şu anda duvarlar tamamen kapalı. Mezarlar hepsi duvar içerisinde. Kimse giremiyor oraya. Bu nedenle de net bir şey bilinmemekle beraber ama kanaat şu: Hazreti Peygamber'in mezarı en önde olanı okla işaret edilmiş Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in mezarı diye. Hazreti Peygamber'in efendim karnı, Hazreti Ebubekir onunla aynı hizada değil. Edep itibariyle Peygamberimizin mezarı şurada, Hazreti Ebubekir'inki bir kademe aşağısında. Yani Hazreti Ebubekir'in başı Peygamberimizin mübarek göğsü hizasına geliyor. Hazreti Ömer'in mezarı da Hazreti Ebubekir'in göğsü hizasına geliyor. Dikkat ederseniz edepli bir görüntü yapmış Müslümanlar gömerlerken Resulullah en önde, Hazreti Ebubekir bir aşağıda, Hazreti Ömer bir aşağıda. Böylece üç dostun mezarı belli olmuş oluyor. Allah mekanları cennettir inşallah. Bizleri onlara ulaştırsın.